Çocuklar, şu an güneş ayı aydınlatıyor ama ben dünyadan orayı göremiyorum. Saat yönünün tersine doğru dönüyor ay. Gittikçe görmeye başlıyorum. Hilal, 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 hilal gittikçe büyüdü ve ne oldu?
İlk dördü.
İlk dördün. Ayın yarısını değil, çünkü yarısı arka tarafı da var aydınlanmış. Dörtte birini gördüm. İlk dördün diyoruz buna. D harfine benziyor. Ve ay dönmeye devam ediyor. Gittikçe büyüyor. Şişkin ay büyüdü. Şişkin ay neye dönüştü? Dolunay'a dönüştü. Ayı yüz yuvarlak gördüm. En büyük hali ve gittikçe şimdi yine küçülecek. Bakın. Hop, şu taraftan küçülmeye başladı. Şişkin ay, şişkin ay, şişkin ay ve sol taraf aydınlık, ters D şeklinde son dördün. Ve devam ediyoruz. Saat yönünün tersine dönmeye devam ediyor. O D şekli gitgide küçülüyor. Hilal, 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 hilal küçüldü gitgide ve yok oldu.